Merhaba arkadaşlar, ben Emrah Güçlü, kanalıma hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, dün video çekemedim, kusura bakmayın, rahatsızdım. Rahatsızlığımdan dolayı video paylaşamadım. Şimdi arkadaşlar bu videomuzun konusu İmasM ile ilgili, İmas makine ile ilgili şu andaki son değerlendirmemi yapacağım. Türk Hava Yolları ile ilgili arkadaşlar görüşlerimi açıklayacağım. Borsada arkadaşlar gerçek anlamda, yani bütün samimiyetimle söylüyorum, nasıl ekonomik özgürlüğümüzü kazanıp zenginleşebiliriz? Uzun vadeli yatırımın öneminden bahsedeceğim. Yani gerçekten arkadaşlar Türk Hava Yolları nereden nereye gelmiş? Yani buna biz yatırım yapsaydık gerçek anlamda zenginleşir miydik, para kazanır mıydık? Onu göstereceğim sizlere. Bütün verileri paylaşacağım. Şimdi başta şunu söyleyeyim. Benim videolarımın altına işte gelip çok olumsuz yorum yapanlar, tabii ki eleştirenleri ben saygı duyuyorum ama arkadaşlar hakaret edici şekilde yorum yapan insanları görüyorum. Onlara buradan sesleniyorum. Benim kanalımı takip etmeyin. Yani gerçek anlamda küçük yatırımcı olan, yani benim samimiyetime inanan insanlar beni takip etsin. Sonuçta burası sosyal medya. Herkes özgürdür. Herkes istediği şekilde istediğini konuşabilir bence. İstediğini paylaşabilir. İşine gelmiyorsa, katılmıyorsan, yani çok fazla işte ilgilenmiyorsan basarsın geçersin. Yani çok fazla ilgilenmezsin. O yüzden hakaret edici, rencide edici yorumlar yaparsanız yani bu kırıcı olur. Ben de bazı videolarımın altına arkadaşlar yorumlara kapatıyorum o yüzden. Hevesim kaçsın istemiyorum. O yüzden arkadaşlar istediğim şekilde gerçek anlamda ben küçük yatırımcıya hitap ediyorum. Onlara arkadaşlar istediğimi paylaşmak, görüşlerimi, fikirlerimi paylaşmak, onlarla dertleşmek, fikir alışverişinde bulunmak istiyorum diyeyim sizlere. Şimdi arkadaşlar İmasM'nin Yıldız Pazarına, ana pazardan Yıldız Pazarına geçeceğini ben zaten videosunu paylaşmıştım. Şimdi İmasM arkadaşlar, yani İmas Makina arkadaşlar, İmaş Makina diye geçiyor. Bu hisse şu anda yataya geçti. Düşüşünü biraz durdurdu. 1-2 gün arkadaşlar, en az bir 2 gün 3 gün böyle bir yatay seyirde geçmesini ben bekliyorum. Şu anda alım zamanı mı dersiniz? Alım zamanı. Peki bu hissede tavandan yakalanan yükseklerde maliyetleri yüksek olan insanlar ne yapmalı? Ben onunla ilgili de söyledim. Yani yazmışlar 50 TL maliyetim var, 40 TL maliyetim var. Ben ne yapmalıyım yani? Arkadaşlar zararına satış yapmıyoruz. Yani borsada temel prensibimiz bu. Yani asla zarar etmemek. Yani zararına satış yapmayacağız. Zararına satış yapmadığımız sürece hissede nedir arkadaşlar? Zararda değiliz yani. Hissemiz düşmüştür. Yükselmesini bekleyeceğiz. Eğer ki bak nakitte paranız varsa, zaten defalarca söylüyorum. Borsada işlem yapıyorsanız paranızı nakitte tutun.
Yani paranızın en az 3'te birini nakitte tutun. Paranızı 3'e bölün. Yani 3'te birini hissede olun, 3'te birini nakitte tutun. 3'te birini borsada değil başka yerlerde, örnek veriyorum, altına yatırabilirsiniz. Başka arkadaşlar fonlar var, onlara yatırabilirsiniz. İşte VİOP var, VİOP'a yatırabilirsiniz. Tabii ki anlıyorsanız, yani anlamıyorsanız gidin normal kuyumcuda çeyrek alın, getirin eve de yastığın altına koyun yani. Şimdi nakitte paranız varsa, maliyetiniz de çok yüksekse maliyetinizi düşürebilirsiniz. Maliyet düşürmek nedir? Bunu da yani açıklayayım. Çünkü buna da yorum yapıyorlar. İşte maliyet düşürmek diyorsun da biz anlamıyoruz. Maliyet düşürmek nedir? Sen hisseyi almışsın, işte 50 TL'den almışsın. Hissen şu anda düşmüş 15 TL'ye. Sen şimdi 15 TL'den de hisse aldığını düşünelim. Yani şu anda alttan aldığını düşünelim. O zaman senin ortalama maliyetin ne olur? Aldığın tabii ki para miktarına göre değişir de. Yani 50 TL olmaz bundan sonra, ortalama maliyetin 40 TL olur, 35 TL olur, hatta 20 TL olur. Tam sıfır olmaz. Sıfır olmaz arkadaşlar, çünkü siz yüksekten almışsınız. Ama maliyetinizi minimalize edersiniz. Yani örnek veriyorum, 15 TL'ye yaklaştırmanız gerekiyor. Yani dip seviyesine yaklaştırmanız, hisseyi alttan almanız gerekiyor ki maliyetiniz düşük olsun. Hisse yükselişe geçtiğinde çabuk kara geçebilirsiniz. Maliyet düşürmek budur. Maliyet düşürmeyi de arkadaşlar kademeli yapıyoruz. Şu anda hisse 15,5 TL'de yatay seyirde devam ediyor. Yani hisse İmaş Makina şimdi belki de 15,5 TL'nin altına da düşebilir. Kimse buna ihtimal veremez. Hisse kötü bir hisse değil. Ama Yıldız Pazar'a geçti artık. Orada işlem görüyor. Bana göre arkadaşlar bir şekilde burada bocalanıp duracak, sonra yükselişe geçer diye düşünüyorum. Benim umudum bu yönde. Hisseyi de beğeniyorum. Hisse arkadaşlar bayağı sert düşüş yapmış. Yani 70 küsür liralardan şu anda 15 TL'ye kadar düşmüş. Yani dip seviyelere yakın bir yerlerde. Tam dibin de dibi var arkadaşlar. Diptedir demiyoruz hissenin. Ama şu anda yatay seyirde, diplerde bir yerlerde yatay seyirde devam ediyor. Yani umudumuz arkadaşlar bu hissenin şu anda bir şekilde toparlanıp yükseleceğine inanıyorum. Şu anda borsada 30 büyük firma içerisinde, 30 büyük şirket içerisinde 16. sırada büyük hacimle işlem görüyor arkadaşlar. Sürekli el değiştiriyor. Sürekli buna talep de var. Göreceksiniz. Benden size söylemesi, bu hisse bak pahalı bir hisse. Uzun vadeli yatırım anlamında söylemiyorum. Bu hisseyi elinizde tutup uzun vade düşünmeyin. Ama arkadaşlar yani bu hissede güzel ekmek yenir, onu söyleyeyim. Yani bu uzun vade hissesi değil. Bu hisse arkadaşlar alacaksınız, kar edeceksiniz, satacaksınız. Paranızı cebinize koyacaksınız. Yoksa bu hisseyi aldınız, zararına satış yaptınız, olmaz. Bu hisseyle ilgili söyleyeceklerim şeyler bunlar. Başka görüşleriniz varsa söyleyebilirsiniz. Medeni bir şekilde ya, biraz düzgün bir şekilde arkadaşlar görüşlerinizi siz açıklayın. Ben de söyleyeyim. Bana şu yorumu yapıyorlar. İşte sen hisse almışsın, işte hisseyi burada pazarlıyorsun, millet alsın, senin maliyetin yüksek. Yok böyle bir şey arkadaşlar. Ben zaten küçük yatırımcıyım. Ben öyle büyük paralarla, şuylarla, bunlarla oynasam ben burada video falan çekmem yani.
Ben normalde küçük yatırımcıyım ve küçük yatırımcıya hitap ediyorum. Büyük para babaları olan insanlar zaten gelip de benim kanalımı da izlemezler. Onu da söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar bu hisse son dönemde kar da etmiş bir hisse. Yani çok çok kötü bir hisse değil. FK'sı arkadaşlar piyasa değeri bölü defter değeri yüksek. Yani biraz pahalı bir hisse olduğunu görüyoruz. Ama arkadaşlar normal borsadaki fiyatına baktığımız zaman da diplere yakın olduğunu görüyoruz. Yatay seyirde devam ediyor. İşlem hacmi yüksektir. Ve arkadaşlar şu anda bir bocalama döneminde patinaj yapıp umarım yükselişe geçer. Şimdi Türk Hava Yolları'na geçelim arkadaşlar. Türk Hava Yolları bana göre Türkiye'nin göz bebeği şirketlerinden bir tanesi. Gerçekten hani uluslararası alanda da Türkiye'yi tanıtan ve dünyada da arkadaşlar bilinen bir firma ve gerçek anlamda arkadaşlar ülkemizi uluslararası düzeyde de temsil eden bir firma. Büyüklüğü hakkında hiç tartışmasız yani. Gerçekten muazzam bir şirket. Borsadaki yatırımcısına gelince arkadaşlar, borsada da hiçbir zaman yatırımcısını utandırmamış. Her zaman arkadaşlar kazandırmış. Sabredene her zaman ekmek vermiş bir hisse. Gerçekten güzel bir hisse. Yani şu anda arkadaşlar zirve seviyelerde hareket ediyor. Şu anda bunu paylaşmamın sebebi sizde bir öngörü oluşsun. Yani uzun vadeli yatırım, değer yatırımı yaptığınız zaman siz nasıl para kazanabilirsiniz? Gerçekten borsada para kazanılır mı, kazanılmaz mı onu anlatmaya çalışıyorum. Yoksa gidin hemen Türk Hava Yolları'na yatırım yapın anlamda söylemiyorum. Türk Hava Yolları zaten ucuz bir hisse. Şu anda zirvede de olsa ucuz bir hisse. Yani arkadaşlar Türk Hava Yolları son 12 ay içerisinde %342 yatırımcısına arkadaşlar para kazandırmış bir hisse. Bakın son 12 ay içerisinde, 12 ay bir yıl demek. Son bir yıl içerisinde bu hisse %342 yatırımcısına para kazandırmış. Yani enflasyonu da geçmiş, altını da geçmiş. Yani şu anda piyasada ne görüyorsanız arkadaşlar, araba fiyatlarını da geçmiş, ev fiyatlarını da geçmiş. Yani ev fiyatları da %342 artmamış. Enflasyon da %100 yüksek zaten ülkemizde. Yani normal real, yani piyasadaki enflasyon zaten %100'ün üzerinde. Ama arkadaşlar %342 değil. Yani bu Türk Hava Yolları bütün hepsini ezmiş, geçmiş ve kesinlikle yatırımcısına para kazandırmış. Borsada en yüksek hacimli 5 büyük şirketten bir tanesi Türk Hava Yolları ve gerçekten de değer yatırımı anlamında uzun vadeli düşünen insanların arkadaşlar para kazanabileceği bir hisse, onu söyleyeyim. Açık net söylüyorum. Son 5 yıl verilerine baktığımızda %1650 arkadaşlar, %1650 yatırımcısına para kazandırmış. Düşünebiliyor musunuz? Yani değer yatırımı işte budur arkadaşlar. Siz eğer ki 2 sene önce bu Türk Hava Yolları'na 2 sene önce, bakın çok uzun vadeden bahsetmiyorum. 2 sene önce sizin elinizde diyelim ki bir Paranız vardır. Nakitte böyle bir yerlerden işte tazminat almışsınız. Bir nakitte bir yani miktar paranız vardır. Siz 100.000 TL bu hisseye yatırmış olsaydınız arkadaşlar, şu anda 2 sene önce 2021 yılında yatırsaydınız şu anda hisseniz 3 milyon TL arkadaşlar para kazandırmıştı. Şimdi arkadaşlar kameram düştü bu arada, kusura bakmayın. İşte Türk Hava Yolları arkadaşlar her zaman yatırımcısına para kazandırır. Onu size söyleyeyim. Gerçekten arkadaşlar yani Türk Hava Yolları deyip geçmeyin. Şu anda da fiyatına da ben olsam hiç fiyatına bakmam. Sürekli yatırım yaparım. Yani Türk Hava Yolları düşse de alırım, yükselse de alırım ve uzun vadede düşünürüm arkadaşlar. Şimdi en düşük verilerine baktığımız zaman son 12 ay içerisinde en düşük 46 lira 50 kuruş arkadaşlar fiyat görmüş. En yüksek fiyatı ise 212 TL'yi zirveyi görmüş arkadaşlar. Fiyat kazanç oranına baktığımız zaman 5.82, piyasa değeri bölü defter değeri arkadaşlar 1.51 arkadaşlar. Çok ucuz kalmış bir hisse. Ucuz olduğunu görüyoruz zaten. Halka açık sermayesi arkadaşlar 1 milyar 380 milyon TL arkadaşlar. Halka açık sermayesi var bu hissenin. Son 4 çeyrekte net karına baktığımız zaman 49.6 milyar TL arkadaşlar Türk Hava Yolları kar etmiş. Pandemi döneminde düştü. Bakın pandemi döneminde sadece Türk Hava Yolları değil, bütün hisseler düşürdü. Bütün hisseler arkadaşlar diplerdeydi. Pandemi döneminde Türk Hava Yolları 8 TL'ye, 8,5 TL'ye kadar düştü. Ama arkadaşlar gerçek anlamda buna yatırım yapıp bekleyen insanlar bugün arkadaşlar bunun ekmeğini yediler. Bunun ekmeğini, kaymağını yediler. Yani o dönemde siz 8 TL maliyetle Türk Hava Yolları alsaydınız, şimdiki arkadaşlar Türk Hava Yollarınız 212 TL'ye fiyat görmüş. Zirveyi görmüş. Yani Türk Hava Yolları'nda hiçbir zaman kaybetmeyecektiniz. Her zaman kazanacaksınız. Ya diyeceksiniz işte başka hisse de verdi. İşte ben Türk Hava Yolları'na yatıracağım ama Pegasus'a yatırırım. Tabii ki yatırabilirsin. İşte uzun vadede kazanırsın. Yani kısa vadede al sat tut işte böyle şeylerle kazanamazsınız. Tabii ki mesela örnek veriyorum. Siz mesela halka arza girmişsiniz. Bir hafta 10 gün içerisinde tavan tavan serisini yakalamış. Orada karınızı alın. Ama böyle değer yatırımı yaptığınız zaman da arkadaşlar uzun vadeli düşünün. Yani düşünsenize 8 TL maliyetle aldığınız hisse şu anda 212 TL. Yani muazzam bir şey değil mi? Muazzam bir kazanç. Yani size açık net söylüyorum. Türk Hava Yolları'nın hisse olarak halka açık oranı, halka açıklık oranı %50.88.
Arkadaşlar bir hissenin yatırım yaptığınız zaman Allah rızası için şu hissenin halka açıklık oranına bir bakmanızda yarar var. Yani hissenin arkadaşlar en az %50 artı biri halkın elinde olması lazım. Yani borsada işlem görmesi lazım. Yani Türk Hava Yolları'nda arkadaşlar yarısından bir tık fazlası halka açıktır. O yüzden halka açık olan hisseler de arkadaşlar her zaman yatırım hissesidir ve her zaman da yatırımcısına değer verdiğinin göstergesidir ve uzun vadede de her zaman kazandırır. Peki Türk Hava Yolları nerede? Borsada nerede işlem görüyor? BIST 100'ünden tutun BIST 50, BIST 30, BIST Yıldız Pazar arkadaşlar. Bütün ana pazarların böyle temel yıldız pazarların hepsinde Türk Hava Yolları'nın işlem gördüğünü görüyoruz. Yani BIST 30 yıl hissesi zaten BIST 30'un içerisinde yer alan BIST 100'ün içerisinde de yer alıyor. BIST 50'de de yer alıyor ve Yıldız Pazarı grubunda da arkadaşlar işlem gördüğünü görüyoruz. Türk Hava Yolları'nın ortalama son 5 yıllık ortalama yıllık kazancına baktığınız zaman yatırımcısına %330 arkadaşlar, %330 para kazandırmış. Yani şunu söylemek istiyorum. Siz diyelim ki bir ev alabilirsiniz ya da ne bileyim bir araba alabilirsiniz, altın alabilirsiniz. Neye yatırım yaparsanız yapın, Türk Hava Yolları kadar arkadaşlar para kazandırmamış size. O yüzden sizin arkadaşlar bu tür hisseleri hiçbir zaman kaçırmamanız gerekiyor. Bakın göreceksiniz yakında Şişecam da o şekilde patlayacak. Şişecam da o şekilde 6 liralardan çıktı, 40-50 liraları gördü. Siz göreceksiniz arkadaşlar. Onun haricinde Tüpraş. Tüpraş yine arkadaşlar zirveyi görecek. Türk Hava Yolları'nın mesela böyle temettü verme alışkanlığı yok. Ama Tüpraş veriyor. Arkadaşlar Ereğli. Ereğli şu anda muazzam yatırımlar yapıyor. O yüzden bu sene temettü vermedi. Ama Ereğli'nin arkadaşlar yüksek temettü verdiğini herkes biliyor. Bedelsiz sermaye artırımına girdiğini herkes biliyor. Ama Ereğli'nin arkadaşlar çok güzel değer yatırımı olduğunu herkes biliyor. Bankalar içerisinde de bana hep soruyorlar işte hangi bankayı beğeniyorsunuz? Şu anda arkadaşlar TSKB diye bir banka var arkadaşlar. Bu bankayı ben beğeniyorum, ucuz görüyorum. Enerji grupları içerisinde arkadaşlar Zorlu Enerji, zaten videosunu çektim. Zorlu Enerji muazzam bir hisse. Bedelli sermaye artırımları olsa da yani zaman zaman sürekli yatırımcısına sırtına yük bindirse de arkadaşlar uzun vadede Zorlu Enerji kendi normal borçlarını bitirdikten sonra bence parlayacak bir hissedir.
Enerji grupları içerisinde arkadaşlar yenilenebilir enerji sektörüne yönelen bütün firmaları ben önemsiyorum. Diyeceksiniz niye? Türkiye'de arkadaşlar normalde bundan 5 sene önce yenilenebilir enerji sektörü konusunda örnek veriyorum güneş enerjisi olsun, rüzgar enerjisi olsun, işte hidroelektrik santralleri konusundaki enerji sektörü olsun. Bunların Türkiye'de bütün enerji karşılama oranı %1'di. Şu anda arkadaşlar %7,5'a çıkmış. Bakın yenilenebilir enerji sektörü %7,5'a çıkmış. Peki temel hedef ne? Türkiye'de arkadaşlar önümüzdeki bir 10 yıl içerisinde hedef olarak güneş panelleri ve güneş enerjisi konusunda iyice Türkiye zaten sürekli güneş gören bir ülke. Biz 4 mevsim yaşayan bir ülkeyiz arkadaşlar. Bizim yani örnek veriyorum Akdeniz ılıman iklimi arkadaşlar sürekli güneş görür. Karadeniz'de güneşi çok fazla görmesek de arkadaşlar Doğu Anadolu sürekli yılın 6-7 ayını sürekli güneş görür. Net bir şekilde güneş görür. Güneydoğu Anadolu bölgesi hakeza o şekilde. Hidroelektrik santralleri konusunda arkadaşlar onunla ilgili video ben çekeceğim. Onun haricinde güneş enerjisinin haricinde arkadaşlar rüzgar enerjisi, rüzgar gülleri konusunda da yatırımlar devam ediyor. Hedef olarak ne koyulmuş? 10 sene içerisinde yenilenebilir enerji kaynaklarını %7,5'tan %50'ye çıkarmak arkadaşlar. Çünkü yavaş yavaş yenilenemez enerji kaynakları bitmek üzere. Ne demek istiyorum burada? Araçlarda da arkadaşlar sürekli elektrikli araçlara bir geçiş var. Dikkat ederseniz artık lignit olsun, kömür olsun arkadaşlar bunların tüketimi de iyice azalmakta yani gittikçe çünkü petrol arkadaşlar gittikçe azalmakta. Dünya genelinde bu azalmakta. Azaldıkça arkadaşlar artık ülkeler kendi enerjilerini kendileri bir şekilde üretmek istiyorlar. İşte nükleer enerji santralleri konusunda bir çözüm aranmakta. Bu da çevreye felaketlerine neden oluyor. Bununla ilgili de arkadaşlar önlem alınmazsa büyük işte felaketlere neden olduğu için ülkeler çok fazla bunu da benimsemiyor. Ama yenilenebilir enerji konusunda işte güneş panelleri, güneş panellerinden elektrik üretimine, işte güneş rüzgar güllerinden elektrik üretimine, rüzgar türbinlerinden arkadaşlar ve deniz dalgasından arkadaşlar dalga hareketleriyle ne yapıyorlar? Dalga hareketlerinin enerjisiyle elektrik üretimine kadar Türkiye'de şu anda yeni yeni sektörler gelişiyor, yeni firmalar gelişiyor ve bu konuda da arkadaşlar yatırımlarınızı yaparken enerji sektörüne yönelmenizde fayda var. Enerji bir arkadaşlar, bir diğeri de teknoloji. Teknolojiyi asla arkadaşlar göz ardı etmiyoruz. Bilişim ve teknoloji konusunda faaliyet gösteren firmaları her zaman arkadaşlar önemsiyoruz. Bunlara yatırım yapıyoruz. Değer yatırımı yapıyoruz.
Ya düşünün işte Twitter arkadaşlar, Türkiye'nin büyük firmalarının hepsini toplayın. Örnek veriyorum Koç grubunu, Türk Hava Yolları'nı, işte yani ne bileyim hani büyük firmaları toplayın. Bir tane Twitter etmiyor. Yani piyasa değeri olarak bir tane Twitter etmiyor. O yüzden arkadaşlar bilişim konusunda, teknoloji konusunda arkadaşlar yatırıma önem vermeliyiz diyeyim sizlere. Çok fazla uzattık. Hepinize bol kazançlar diliyorum.